Ya.
İşte bu saate kadar çıkıyorum. Bundan sonra evimde daha çok hani vakit geçirmeyi tercih ediyorum. Yayın açsam.
Arkadaşlar işte düzgün aile çocuğu dediğiniz böyle etrafta şov yapanlar değil, bilek gibilerdir. Böyle gördüğünüz gibi hiçbir yere çıkmıyor.
Az önce onu anlatıyordum yani. Şov yapmıyorum.
Evde oturuyor. Bakın kimsenin lansmanında, cartunda, curtunda, konserinde hiçbir yerde göremezsiniz. Evde sürekli. Kendi halinde.
Dün biliyorsun Çağrı en yakın dostum.
Aa, bu arada Çağrı'nın lansmanına gitmedin değil mi sen?
Ona gittim, çok durmadım.
Ha, gittin mi? Okey.
Aha, erken kaçtım öyle.
Bulut teşekkürler.
Sen ne yapıyorsun? Hangi avatar karakteri oldun?
Ben ne yapayım? Ben <laughs> makyaj videosu çekiyordum. <laughs> Yani söyledim.
Değil mi?
Keşke iddiasına girseydim. Biliyordum dalga geçeceğini. Bakayım aşkım, okuyamadım ki ismi ya.
Estağfurullah.
Ne yapayım işte, video falan çekiyordum. Öyle yayına gireyim dedim ve buradayım şimdi. Boş bir gün yani.
Öyle. Neden şey yok? Buse, ha doğru, Buse ameliyat oldu. O yüzden herhalde çıkmadınız.
Bu senin yanına gitmemiş arkadaşlar. Çiçek yolladığına göre çıkmamış, gitmemiştir yani diye düşünüyorum.
Bize çünkü sadece bize mi bilmiyorum da yasak var ya.
<laughs> Yasak arkadaşlar.
Ben anlamadım yani. Millet kol kola geziyor. Bir ben mi uyarılıyorum yani yapım tarafından? Yapım!
<laughs> İşte garibanın yüzü gülmüyor.
Yayındaysan, yayındaysan sizleri de
<laughs>
canım sıkılıyor bu işler. Ha. Bir de yani ilk göz ağrınızım yani.
Aa, bunlar çok güzelmiş. Okuyamadım ama. Ne ismin ne okuyamıyorum. İclal Lefe okuyamadım bilmiyorum. Ender çok teşekkür ederim. İşte şimdi vakti Ender ya. İşte bundan bahsediyordum.
E nasıl gidiyor Büşra?
Nasıl gitsin ya?
Görüşmeyle.
Gitmiyor galiba, bilmiyorum. Bugün işte bir çıkayım eğleneyim dedim de.
Harbi mi?
Bizimki
Eğlenceli gelmedi mi bugün?
yok ya canım, bugün gece dışarı çıkmak istiyor ama. Benim arkadaşlarım da vefat etmiş, hep yoklar ortalıkta.
Hadi ya. Tövbe tövbe. Şimdi Tuğçe Bursa'daydı.
<laughs>
Buse de ameliyat oldu.
Tuğçe geri döndü. Tuğçe şey
Heh,
<laughs> Bilek şarkı açtı çıkarım mı? Ne alaka oğlum?
ne diyor?
<laughs> Bilmiyorum ki ben de. Başımı ağrıtıyor. Bilek şarkı mı açıyorsun yayında?
Yok, hiçbir şey yapmadım. Bak seni dinliyorum, sohbet ediyoruz.
Allah Allah.
Bak kalite demek bilek demek yazıyorlar. Kendi chatim olduğu için mi acaba böyle?
Çok teşekkürler. <laughs> Ne bilmiyorum ki. Ha işte Tuğçe'den bahsediyorum. Tuğçe geri döndü. Tuğçe'ye konuştum ama Tuğçe yayına bile gelmedi. Tuğçe çok yorgun. Mami çok teşekkürler. Canım adını okuyamıyorum. Adını ne bilmiyorum.
İçil. İçil mi adın?
Sen de Şişli tarafında oturuyor musun Büşra?
Adın ne? Aynen. Niye? Sen de derken sen de mi o taraftasın?
Belki de.
Her defasında şarkı açıyormuşsun bu arada Bilek. Niye yalan söylüyorsun yayında? Burada benim chatime yazıyorlar.
Şarkı açmıyorum. Şarkı söylüyorum. Ben şarkı söylüyorum.
Ha, şarkı kendisi mi söylüyor arkadaşlar? <laughs> O daha kötü değil mi?
Durmadan şarkı.
Niye çocuğun sesine hakaret ediyorsunuz?
Kimin açısından?
Ne gayet ben güzel diye hatırlıyorum sesi.
Ben çok
Yani idare eder.
mutluyum yani. Bak hashtag açtılar.
Bilek beğeniyormuş. Başım ağrıyor diyor.
Hashtag açtılar.
<laughs> Açıyor ve söylüyor mu?
Bak, ama vazgeçemiyorlar, farkında mısın? Hep de yayındalar. Devam ediyor. Teşekkür ederim.
Ya Ender bir tane söylesin ben göreyim ya.
Sağ olun.
Olmaz mı? Bir tane söyler misin Bilek?
Senin istediğin bir şarkı olsun.
Benim istediğim bir şarkı olsun. Eyvah. Benim istediğim herhangi bir şarkı mı?
Evet. Söyleyeyim mi?
Repertuar ne kadar geniş bilmiyorum.
Bir daha onu dinleme yani. Öyle bir şarkı.
Of, arabesk dinlesen şey yapsan söylesen çok iyi olur.
Benim repertuarım çok geniş.
Ya,
Sen söyle hadi.
ya çok geniş değildir ya.
En sevdiğin.
Orhan Gencebay söyler misin mesela?
Akşam güneşini söyleyeyim mi? <clears throat>
Söyle bakayım. Arka bir saniye ben müziğimi kapatayım burada. Söyle bakalım. Ya arkasına hiçbir şey açmadan söyleyeceğim bir de.
Açayım mı?
Ya, ya ciddiye al biraz ya. Biraz professional lütfen. Lütfen biraz arkadan bir şeyler yapalım.
Tamam bekle. O zaman dur.
<laughs> Ender teşekkür ederim.
Alt yazı geldi.
Kendim mi kaşındım? Arkadaşlar abartmayın çocuğun sesi ne sanki ya.
Arkadaşlar ama PK'yı yenelim yani. Güzel bir şarkı söyleyeceğim çünkü. Motivasyon amaçlı PK'yı yenmemiz lazım. Son 20 saniye.
Bile komik bir çocuksun.
Az çok demeyelim. Yayına gelelim. Son 10 saniye. İkinci PK'ya kalacak. İsterseniz ikinci PK'yı bırakabilirsiniz. Öncelik bayanların olsun. İlk PK'yı Büşra abi.
Arkadaşlar ikinci tura bırakmayalım lütfen, ilk turda alalım arkadaşlar.
Yo yo, ben ikinci tura bırakmanızı istiyorum.
<laughs> İkinci turda teşekkür ederim aşkolar.
Atmayın.
Çok sağ olun. <laughs> Bırak kaşınma.
Evet arkadaşlar, şu an arkadaşım 5000 oldu. Ben 5000'ini tekte almak istiyorum.
Ha, yapmayın ya. Yapmayın. Çok kırıcı bu arada.
<clears throat>
Çok kırıcı. Arkadaşlar safları sıkılaştıralım lütfen. Karşı taraf güçlendi.
Yayına yeni giren arkadaşlar için tekrar bir anons geçeyim. Büşra şarkı söylememi istedi. Orhan Gencebay'dan istiyordu. Ben de Akşam Güneşi'ni söyleyeceğim.
Hmm. Dilara hoş geldin canım.
Bir alkış gelebilir mi? Teşekkür ederim.
Kara bulut seni. Biliyorsun değil mi bu şarkıyı sen? Orhan Gencebay dedin ama.
Ben evet ama ben bu şarkısını bilmiyorum.
Aa,
Bilmiyorum.
ha sen görüntü yapıyorsun yani. Orhan Gencebay.
Ne? Hayır yani böyle daha bilindik şarkıların çok sıkı takipçisi değilim. Çok severim ama öyle bütün her şarkısını da bilmem yani. O kadar da şey fanatik değiliz yani.
O kadar o kadar geniş işte repertuarım.
Furkan çok teşekkür ederim.
Anladın mı Avatar? O kadar yani.
Tamam geniştir bir şey demiyorum. Benimkisi değil. Aa manyağa bak ya. Arkadaşlar winlerim gidiyor ne olur ya. Bir de bileğe kaybetmek istemiyorum winlerimi. Ne alaka?